Selami ve Tuğba'nın modeli Sahra geliyor.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin.
Saçı doğal, ışıltılı, güzel.
Kuaförüm sensin. Kuaförüm
Ayna kapansın ve Sahra kendini görsün. Sahra, seni böyle alalım mı?
Efendim? Yok, kendime doyamadım da.
Kendine doyamadın, bakmak istersen bak.
<laughs> İyi.
Demek ki çok beğendin.
Evet, beğendim.
En çok neyi beğendin?
Ee, şu an saçımı çok beğendim. Yani tam istediğim gibi olmuş. Aslında böyle düşünmüyordum ama olmuş. Ee, makyajım da tam benim istediğim gibi. Ben normalde böyle makyaj yapıyorum.
Sade.
Sade. Hep düğüne bile gitsem böyle makyaj yapıyorum. Beğendim.
O zaman herhangi bir kusur bulamadığını söyleyebilir miyiz? Doğru olur mu bu? Saçı, makyajı beğendi Sahra.
İlk önce onlara sorayım.
Ellerinize sağlık diyoruz madem öyle. Siz ne düşünüyorsunuz?
Teşekkür ederiz. Ee, ben de arkadaşımın yaşadığı sorunu yaşadım. Saçın uçlarında boya varmış. Dipleri daha fazla açıldı. Uçları açılmadı.
Hmm.
Ama ikisini de eşitlemek adına dipleri biraz daha bir ton daha koyultmayı tercih ettim ki bir bütün olsun diye. E ben mankenime aşık oldum. E ben mankenime aşık oldum.
Benim de pek vaktim yoktu makyaj için ama e, küçük dokunuşlarla yine güzelliğini ortaya çıkardığımı düşünüyorum. Kendisi de çok güzel bir hanımefendi zaten.
O da çok memnun kaldı zaten.
Evet.
Peki sizler ne düşünüyorsunuz efendim?
Bence şimdi bir değişiklik olmamış gibi düşünüyorum. Yani çok bir değişim görmüyorum. Var tabii ki. Detayda var tabii ki.
Bizim de olmasaydı keşke değişiklik.
Yani ben Selami'ye sorduğumda Özge Hanım sizin saçlarınız gibi mi olacak dedim. Çünkü açıyor yeterli dedim renk. Hayır dedi, sizin saçınızdan biraz daha açık olacağını söyledi. Ama şu an sizin saçınızdan daha koyu olmuş.
İstersen yakına gel.
Canım ben görüyorum, merak etme.
Sarışın olmuş.
Ben görüyorum, merak etme. Buradan buradan görünüyor. Bakınca görünüyor orada. Yani bana söylenen ama onun dışında sadece doğal ışıklanmış gibi bir şey. Yani eğer böyle bir çalışma yapılacaksa biz de koyu bir cila geçseydik. Niye uğraşıyoruz beş saat saçı açmaya?
Yani gibi. Ben ama kötü demiyorum. Değişim görünmüyor. Hani böyle baktığın zaman öncesi sonrası vay yok.
En azından iyi bir değişim var bence.
Onu demek istiyorum. Ya siz bunu değişim olarak sayıyorsanız onu ben üç tane yapardım burada.
Keşke yapsaydım.
Yani böyle olsaydı eğer bu değişimden sayılacaksa ben ben uçlarda yaşıyorum değişimleri falan. Yani uç olacak. A ise A'dan Z'ye. O yüzden biraz benimki de sıkıntı oldu.
Ee, uçlarda yaşıyorsun ya.
Evet.
Senin yaşadığın uçlarda benim asistanlarım yaşıyor. Senin hayallerinin bile erişemeyeceği yere benim kudretim erişir. Benim kudretim erişir.
Sizi buraya gelirken bayağı bir e, doldurmuşlar böyle. Süperstar gibi gelmişsiniz buraya. Göreceğiz. Bayağı bir şeyiniz var yani ama bayağı sizi doldurmuşlar yani. Bayağı bir star havasına gelmişsiniz.
Benim dolmaya falan ihtiyacım yok zaten Can.
İki, e, bir şey söylemek istiyorum. E, şey yap dediniz herhalde, ufak dokunuşlar.
Evet.
E, dokunuş yapmamışsınız.
Dokunuş yaptım. En azından siyah bir far sürüp hello makyajı yapmadım yani.
Yani o cümlede kalıyor. Ufak dokunuşlar.
Makyajında pembe normal mi? Dudağındaki pembe.
Yüzünde gri var. Dudağı da iyi. Makyajı iyi. Aha.
Bakın.
Peki ne yapmış?
Hiçbir şey yapmamış. E, fondöten kullandınız mı?
Tabii ki kullandım.
Hanımefendinin e, cilt ton rengi nedir acaba? Çok merak ediyorum.
Pembe alt tonlu, açık bir ten rengi var.
Evet. Ben yani hiç hiçbir şey görmedim yani.
Biraz daha yaklaş istersen.
Yok. Gözlerim çok mavi ve çok güzel bakar.
Ee, e, ben makyajı da çok beğendim. Ee, senin yaptığın makyaj kadar olmasa da tabii, tabii asla yapmam zaten öyle bir öyle bir çalışma.
Tabii ki sen beğeneceksin. Tabii ki olamaz. O makyajı, bakın, o makyajı zaten öğrenemezsin.
İyi bir make-up artistseniz zaten öyle bir çalışmayla buraya...
Çünkü alabildiğin kadar gidersin.
Ben o makyajı zaten öğrenmek istemiyorum.
Araştırma yok. Aynen.
Benim eğitimim bana yeterli.
O zaman kal olduğun yerde bence.
Keşke sen de biraz eğitim alsan, kendini geliştirsen bu konuda. Benim eğitimim bana yeterli.
O zaman kal olduğun yerde bence. Evet.
Ya siz bu eğitimleri kimden alıyorsunuz Allah aşkına?
<laughs> Kimden alıyorsunuz?
Yani kim bu?
Bir şey söyleyeceğim.
Sen hayatında hiç Vidal Sassoon diye bir şey duydun mu?
Evet.
Tabii ki duyduk.
Hı? Peki ka-
Okey.
Ne oldu ki?
kaç kere girdin eğitimine?
Ya siz robot musunuz abi?
Bir şey söyleyeyim mi?
Ben, bence hiç
Bir
Bir şey
girmemişsin sen.
şey sö- ben bir şey söyleyeceğim bir saniye.
söyleyeyim. Sen bir şey söyle. Hadi sen bir şey söyle.
Bakın arkadaşlar, kuaförlük, siz bir sistem kurmuşsunuz.
Bir de sol. Başka markaların ismini kullanarak bir yere gelmeyin.
Bilmem ne. Kuaförlük böyle bir şey değil ya. Bu sanat, yaratıcılık.
Aynen.
Yani bu adam böyle
Bir şey söyleyebilir miyim?
Arkadaşım yarattığın saçı gördüm ya.
kesmiş.
En azından bir koyu cilaya geçip açıklığı kapatıp kızı sokağa çıkacak hale bile getirebilirdin.
Ya bir değişim var orada.
Yani sabahtan beri konuşuyorsun da sen benim salonumun önünden bile geçemezsin. Bırak yaratıcılığı.
Senin salonun önünden kimse geçmez ya.
Ya senin yarattığın saçları benim çaycılarım yapıyor ya.
Bir şey söyleyeyim, evet.
Sen saç mı yaptın ki?
Bayağı bir-
Değişim nerede abi? Göster bana, değişimi göster.
Ben de diyorum ki senin yaşadığın uçlarda benim asistanlarım yaşıyor.
Evet.
Senin yaşadığın uçlarda benim asistanlarım yaşıyor.
Senin Siz ne düşünüyorsunuz efendim?
Makyajı ile ilgili e, zaten dediğim gibi çok kısa bir sürede yaptı. Makyajını ben de çok beğendim. Bayana da zaten çok yakışmış. O yüzden tebrik ederim.
Benim makyajıma bir sürü sorun buldu. Biz de güzel söylüyoruz, tamam mı?
Biz de onlara şey yapıyoruz.
Evet, biz de bunlara güzel söylüyoruz.
Hakkını vermenize ben de çok sevindim. Buyurun.
Saçta teknik güzel. Sadece istediğim gibi açılmadı dedi zaten kendi açıcının açmadığı için.
Aslında Ferit'e de
Aslında-
Bu arada bir şey
söyledim bunu.
Aklında-
söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Saçlarını çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Aslında hatta e, Selam Bey'in iste, söylediği renk tonu daha güzel. O açılmadığı için buna döndü. Sadece söylediğin olmadı ama sonuç güzel mi oldu? Oldu. Arkada seyrek olmuş sadece. Önlere bilerek mi yoğun attın?
Ee, çerçeveye genelde yoğun çalışıyorum.
Daha yoğun.
Daha sonrasında geçiş sağlıyorum.
Tarzını.
Bir gösterebilir misin arkayı, saçlarını lütfen?
Süper.
Arkada seyrek olmuş dediniz, doğru mu?
He, arkada çok yok. Yani yok.
Önlerde mi daha yoğunluk var?
Önlerde.
Benim için dediniz ya kolaya kaçtı diye. O zaman ben de diyebilirim ki Selami Bey de kolaya kaçtı.
Ama genel görüntüsünde teknik hatası yok saçın.
Koyu yani belki bak buraya da bak gel, belki burada da var, bakalım madem.
Yani sonra şey deme sen ayrımcılık mı yapıyorsun?
Yani. Ha, gel bak bakalım.
Bak ya ama bu kadar doğal bir geçişte iz olmayacağını düşünüyorum ben. Arkanı dön.
Kesinlikle yok bunda, evet.
Koyu zaten.
Tamam.
E burada da mesela o zaman kısalar var.
Gerçekten yok.
Bu sarı olsa pat diye patlar.
o, bence bu omreyi tekniğini şöyle atmış. Böyle alıp krep atmış.
Tamam bak, şu sarı olsaydı.
Senin gibi yapmamış.
Bak benim benim kadar açık olsaydı burada patlayacaktı bu işte. Böyle kaldırdığında.
İşte patlamasın diye belki böyle yaptı.
Ha, tamam eyvallah işte. E, koyu, koyu yani, kolay, onu demek istiyorum.
sana da diyor, sana da, sana, sana da diyor ya keşke o orta bölümü başka bir cila ataydı.
Ben de şuradan beş üç sıksaydım çıt buydu yani, buysa aranan sıkıntı yok. Onu demek istiyorum.
Tam yap.
Nuray, siz basite kaçtığını mı düşündünüz?
Ya onu dedim.
Ben onu tam anlayamadım. Beğenmediniz mi?
Şimdi yok, kesinlikle beğendim. Sonuç çok güzel. Ee, güzel bir değişim olmuş. Ee, elinize sağlık Selami Bey. Hayır, ben şimdi e, öncü arkadaşımıza, meslektaşıma vermek istediğim cevap oydu. Hani bana dedi ya işin kolayına kaçtı. hani İşte bizim işimiz daha zordu.
Tamam, selam. Tabii.
iki üç defa açtım, boyadım falan filan zor oldu dedi ya. E, bu da e, şey e, izlediği yol açısından evet bu da kolay oldu. Ama sonuç güzel mi? Güzel, Beğendim.
güzel. Harika.
Güzel.
Bence bugünün en güzel saçını Selami Bey yaptı ve alkışlıyorum. Yani.
Teşekkür ederim.
Yani.
Peki Sahra, madem öyle birazcık düşün. Selami ve Tuğba için puanın kaç?
Şu an e, düşünüyorum. Ben böyle bir kuaföre gidersem memnun çıkar mıyım? Böyle çıkarım tabii ki.
Harika.
Ama böyle böyle dışarı çıkar mıyım? Çıkmak isterim ama çıkamam. Çünkü farkındasın bilmiyorum ama kıyafetimi <laughs> mahvetmişsin.
Hemen çıkışta kıyafetini alacağım tekrardan.
Yani onları geçtik artık. <laughs> Ee, size benim puanım beş.
Teşekkür ederim.
Bravo.
Tebrik, Tebrik ediyorum. Sahra yarışmanın ilk gününün tam beş tam puanını veren ilk modeli.
Bravo. Süper.
İki makas at, bir de tarak, güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.